Edebiyat dünyasında zaman zaman bu şiiri ilk ben yazdım tartışmaları yaşanmıştır. Aynı duygunun, benzer imgelerin ve hatta neredeyse birebir dizelerin iki farklı şair tarafından kaleme alınması edebî kavgaları da beraberinde getirmiştir. Bu videoda geçmişten günümüze uzanan bazı dikkat çekici şiir sahiplenme hikayelerini ve arkasındaki tartışmaları ele alıyoruz. Bazı şiirler vardır, o kadar sahiplendirilmiştir ki kimin kaleminden çıktığı bile zamanla bulanıklaşır ve bazen aynı şiirin farklı şairlere atfedildiği olur. Peki Türk Edebiyatı'nda bu tartışmalar nasıl başladı? Hadi birlikte göz atalım. Üvercinka. Cemal Süreya'nın ikonik şiiri Üvercinka, modern Türk şiirinin en çarpıcı aşk anlatılarından biridir. Ancak yıllar sonra bazı çevrelerde bu şiirdeki imgelerin benzerlerinin Sezai Karakoç'un erken dönem şiirlerinde geçtiği iddia edildi. Elbette Cemal Süreya şiirin tamamının kendisine ait olduğunu her zaman vurguladı. Ama bu tartışma hala zaman zaman gündeme gelir. Sessiz Gemi, Türkçenin en hüzünlü vedalarından biri. Bestelenmiş hali o kadar yayıldı ki şiirin yazarı sık sık Mehmet Akif sanıldı. Ama şiir Yahya Kemal Beyatlı'ya aittir. Yanlış atıf o kadar yaygındı ki bazı antolojilerde bile Mehmet Akif'in adıyla geçmiştir. Hasretinden prangalar eskittim. Ahmet Arif'in efsaneleşmiş şiiridir. Ancak Hasretinden Prangalar Eskittim dizesinin başka halk ozanlarında da benzer şekillerde geçtiği iddia edilmişti. Ahmet Arif'in dili halktan beslendiği için bu tartışmalar zaman zaman alevlendi ama şiir edebi olarak onun imzasını taşır. Lavinia denildiğinde akla ilk gelen Özdemir Asaf'tır. Ancak ismin ilham kaynağı edebiyat çevrelerinde farklı yorumlandı. Ziya Osman Sabah'ın yazılarındaki bir kadın figürünün Lavinia'ya ilham olduğu bile söylendi. Yine de şiirin yazarı tüm kaynaklara göre Özdemir Asaf'tır.
Sana gitme demeyeceğim. Yine de sen bilirsin Lavinia.
Ben sana mecburum bilemezsin. Bu şiirde zaman zaman Nazım Hikmet'e atfedilir. Ancak bu duygusal yoğunluk Attila İlhan'ın kaleminden çıkmıştır. Karıştırılmasının sebebi belki de hem Nazım'ın hem de Attila İlhan'ın aynı tarzda derin aşk dizileri yazmalarıdır. Sana bir sır vereyim mi? Ölmek falan değil. Asıl mesele yaşamak. Birçok kaynakta adı geçmeyen ama kulaktan kulağa yayılan bir tartışma. Bu dize Cemal Süreya'ya mı aittir yoksa Ece Ayhan'a mı? Edebiyat çevrelerinde bu tür tartışmalar genellikle birebir kanıtlarla değil, edebi izlenimlerle yürür. Ancak her iki şairin de bu tona sahip dizeleri var. Kimi edebiyatçılar benzerlik kader derken, kimileri bunun bilinçli bir gönderme olduğunu düşünüyor.
Nazım Hikmet ve sahiplenilen mısralar. Nazım'ın bazı şiirleri halk arasında o kadar yayıldı ki birçok kişi bazı dizeleri anonim sandı. Ama bazı genç şairler bu dizeleri kendi şiirlerinde tekrar kullandığında ciddi tepkiler gördüler. Özellikle En Güzel Deniz Henüz Gidilmemiş Olandır dizesi yıllarca sosyal medyada anonim sanıldı. Nazım hayatta olsaydı buna ne derdi bilinmez. Ama edebiyat tarihi bu tür gönüllü unutmalar ile doludur. Şiirde benim de yazasım gelmişti durumu. Turgut Uyar'ın bir sözüyle kapatalım. Bazen bir şiiri okurken bunu ben yazmalıydım diye kıskanırsın. İşte o kıskanma bazen sevgiye, bazen taklide, bazen de çatışmaya dönüşebilir.
Destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı günler.